Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeniden e, karşınızdayım. Bu da e, istek bir video olacak. E, bu videoda da e, ne yapacağız? Betül Çakmak'ı boyayacağız. E, isteyen olmuş. E, istekler gide gide yükseliyor. Teşekkür ederim e, bunun için. Şimdi e, kahverengiye veya maviye boyamamı istemiş. Tabii ki de hemen boyayacağım. E, kahverengi yok. E, mavi var arkadaşlar. Mavi yapalım. Evet, boyuyorum. E, bu aralar genelde video hızlı başlıyorum. Farkındaysanız siz de direkt yani konuşup e, videoya geçiyorum. Genelde çok konuşup video geçerdim. Neden böyle oluyor ben de bilmiyorum. Böyle ilk önce saçlarından başladım. Kabarık, e, şu an saçları biraz kabarıkmış bu fotoğrafta. Böyle. Güzel yapmaya çalışıyorum. E, bazen güzel olmuyor. Ama bile bile yapmıyorum. Şimdi düzenlemelere geçeceğim. Şimdi size böyle bir de e, vlog tarzı bir şeyler çekmek istiyorum. Nasıl bir vlog olsun onu da bilmiyorum. E, bir gün vlog gibi bir video çekmek istiyorum. E, belki ya yarın çekerim, belki daha sonra çekerim. E, bilmiyorum. E, size böyle vlog tarzı gibi bir şey çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Yani çekebilirsem çekerim. E, kendimi çok zorlamak istemiyorum bu konuda. Evet. E, şimdi etrafı beyaz yapacağım. Yani bu çok uzun sürer bu arada. Arkadaşlar e, az önce silip tekrar boyamak zorunda kaldım. E, maalesef e, yaptıklarım silindi. Tekrar boyadım. E, şimdi böyle turuncu renkte bir tişört var. E, çizgili renkte ama ben tek renk e, boyayayım. Hmm, zor olur çünkü diğer türlü aşırı zor olur. E, kolyesi var, bir de gözlüğü var. Gözlüğüne dikkat edelim. Böyle. Bir de etrafı düzenlemeler de yaptım. Ee, İnşallah iyi ki de orada videoyu durdurmuşum. Ee, Evet, e, bitti. E, kahverengi veya mavi istemişti. Ben de kahverengi yoktu. Çünkü ne bileyim yani yoktu. Fazla renk yok. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane renk var. E, kahverengi yok içinden. Bakın isterseniz. Allah'ım. Bir dakika. Kahverengi yok içinde arkadaşlar. Bakın. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz. Mavi vardı. E, maviye boyadım. E, isteyenler S S alabilir. Yani ekran görüntüsü alabilirler. E, arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz lütfen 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 abone olup bir saniyeni ayırıp videoyu beğenip benden istediğiniz bir kişi varsa onu da yorumlara yazıp ben de onu boyayabilirim. Benden tüm videolardan haberdar olmak için zil tuşunu da açabilirsiniz. Ee, neyse siliyorum. Normal fotoğrafı bu. Ee, gördünüz. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.